23 yaşındaki Britney Jacques gerçek aşkı bulma hayalinden vazgeçmek üzereydi. Geçmişte birçok erkekle çıkmıştı ama bir süre sonra sorun yaşardı. Kıvrımlı vücudu başlangıçta erkekleri kendisine çekerdi ancak bir süre çıktıktan sonra erkekler onun biraz kilo vermesini isterdi. Britney kendini olduğu gibi kabul edip mutlu olması biraz zaman aldı. Her nasılsa dünyada zayıflığın iyi olduğu ve daha dolgun bir vücuda sahip olmanın kötü olduğu konusunda bir standardı vardı. Reddedilme muazzam bir duygusal acıya neden olur ve bu kargaşa gençlik yıllarında insanlar üzerinde daha da derin bir etkiye sahiptir. Britney'in kendini olduğu gibi kabul etmesi zorlu bir savaştı. Hayatının bir döneminde kilo vermesi için aşırı baskı olduğunda spor salonuna kaydolup çalışmaya başladı. Mutlu hissetmek ve kilo vermek yerine depresyona girdi. Hayatının gidişatından zevk almıyordu. Sonunda bu tür güçlü egzersizlerden hoşlanmadığını ve aslında vücudundan bu haliyle mutlu olduğunu fark etti. Bir spor salonuna katılıp diğer insanların ondan beklentilerine uymaya çalışmak aptalca bir davranıştı. 116 kilo ağırlığındaki Britney, Ontario, Kanada'da dengeli ve mutlu bir hayat yaşıyordu. Çıktığı erkekler onu değiştirmek isteyip onu hayal kırıklığına uğrattı. Çok olumlu bir beden imajına sahip olmasına rağmen önceki erkek arkadaşının oluşturduğu tepki ve kalıp özgüvenine darbe vurdu. Son çare olarak Facebook'a döndü. En kötü ihtimalle bir arkadaşıyla tanışabilirdi. Matt Montgomery'nin güler yüzü ve iyi doğası Britney'in midesinde kelebekler uçurdu. Onu tanımayan Matt Montgomery de Facebook'taki düzgün vücutlu kıza neredeyse anında aşık oldu. Matt ve Britney arasındaki ağırlık farklılık gösterse de hayatlarının diğer alanlarında çok fazla uyumluluk vardı. Fiziksel olarak tanıştıkları ilk andan itibaren birbirlerinin arkadaşlığından zevk aldılar. Tek istedikleri birbirlerini görmekti ve kısa sürede aşık oldular. Aslında Matt buna ilk görüşte klasik aşk diyor. Matt narin bir adamdı. Sadece 63 kilogram ağırlığındaydı. Beden eğitimi hocasıydı. Vücudunu geliştirmek, iyi görünmek ve iyi hissetmek için çalışıyordu. Matt'in de bir flört geçmişi vardı. Geçmişte çok daha zayıf kızlarla çıktı. Ancak dünyanın öngördüğü ve tercih ettiği vücut imajına uymalarına rağmen kızların hala çok güvensiz olduklarını keşfetti. Bu onun bıktığı ve ilişkiye her zaman zarar verdiği bir şeydi. Bu nedenle Matt, Britney ile tanışmadan önce flört etmekten ve aşkı bulmaktan da vazgeçmek üzereydi. Çift arasında 53 kilogram bir ağırlık farkı vardı. Britney, Matt'ten belirgin şekilde daha ağırdı. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi etkilemese de diğer insanları rahatsız ediyordu. Çok aşık olan Britney, aşkı bulma hikayesini paylaşmak istedi. Kendisinin ve Matt'in bazı resimlerini Facebook sayfasında yayınladı. Yabancıların tepkisi incitici ve duyarsızdı. Bir yabancının yorumunu okuyup daha sonra duygularınızın incindiğini hissettiniz mi? Onlar hayatımızdaki önemli insanlar olmadıkları için yabancıların ne düşündüğü hakkında endişelenmememiz gerekiyor.
Yine de insanlar herkesin içinde sana bakıp işaret ettiğinde yargılarının acı bir şekilde farkına varırsınız. İnsanlar genellikle yorumlarının ne kadar incitici olabileceğini düşünmeden sosyal medya platformlarında başkalarına daha cesurca saldırır. Başkalarının görüşleri önemli değildi. Matt nişan yüzüğünü satın aldı ve Britney 30 Ocak 2021'de teklife evet dedi. Mum ışığında üstü kapalı muhteşem bir ortamdı. Bu birkaç ay önce çıkmaya başladığı kıza derinden aşık olan bir adamın davranışlarının göstergesiydi. Bu kızı karısı yapmak için fazla beklemek istemiyordu. Bu kızı olduğu gibi sevmek istiyordu. Matt'in Britney hakkında en çok sevdiği şeylerden biri onu yemeğe çıkarmaktı. Bir kızın yemeği sevip yemekten zevk aldığını görmek çok canlandırıcıydı. Matt'in Britney ile odak noktası iyi sohbetler, romantizm ve geleceklerini birlikte düşünmek olabilirdi. Sosyal medyada yapılan yorumların sadece Britney'e yönelik olduğunu düşünebilirsiniz. Nişanlandıklarında saldırı daha da kötüleşti. İnsanlar açıkça çiftin birlikte olmaması gerektiğini belirtti. İnsanlar daha çok Britney'in bedenine saldırıp vücudu hakkında olumsuz yorumlar yaparlardı. Matt ise çok zayıf olduğu ve bu şehvetli kadına aşık olduğu için saldırıya uğradı. Tüm sözlü tacizlere ve olumsuz yorumlara rağmen çiftin nikahı kıyıldı. Birbirleri için yaratıldıklarını biliyorlardı. Başlangıçta 5 Kasım'da evlenmeyi planlayan çift, mekanla ilgili lojistik sorunlarla karşılaştığında düğünü ertelemeye karar verdiler. 22 Ağustos 2021 birlikte olmak istedikleri tek şeydi. Diğer tüm gelinler gibi Britney de zarif beyaz gelinliği içinde çarpıcı görünüyordu. Vücuduna tam olarak uyan ve gurur duyduğu kıvrımları vurgulayan bir stil seçti. Matt, en yakın arkadaşları ve ailesinin katıldığı samimi bir düğün töreninde eşinin yanında gururla durdu. Matt ve Britney'i tanıyanlar bu çiftin boyutları oldukça farklı olsa da birbirlerine ait olduklarını biliyorlardı. Bu hikayenin mutlu sonla bitmesine seviniyorsanız, hikaye henüz bitmedi. Çok geçmeden Britney'in vücudu fazladan bir kıvrım göstermeye başladı. Yolda bir bebek vardı ve ebeveynler çok mutluydu. Britney, küçük sevinç kaynaklarını dünyaya davet etmek için yaptıkları hazırlıkların yanı sıra, büyüyen karnının bazı resimlerini sosyal medyada paylaştı. 9 Mart 2022'de mükemmel bir erkek bebek doğdu. Britney için bu hayatının en güzel günlerinden biriydi. Onu koşulsuz seven bir adamla evliydi ve şimdi birlikte yaşayan 3 kişilik küçük bir aileydiler. Matt ise hem karısına hem de yeni doğan oğluna aşık. Matt ve Britney, insanların tüm yargılarını ve fikirlerine dayanan sevgi örnekleridir. Dünya bu iki farklı boyuttaki insanı ayrı tutmak istediğinde aşk onları daha da yakınlaştırdı. Üzücü olan şu ki birçok ortak noktası olan insanlar bile benzer bir yapıya sahip olsalar çiftleri birbirinden ayırıp hatta evliliklerini sonsuza kadar sürmelerini engelleyebilir. Çift dünyaya önemli olanın bir kişinin bedeninin büyüklüğü olmadığını ancak bir kişiyi olduğu gibi sevmek için kalbinizde yer açabileceğinizi kanıtlar. Aşkın çok az garantisi vardır. Bunun dışında çalışmaya istekliysen hayatının aşkını bulabilirsin. Geçmişte bu ilişki hakkında olumsuz yorum yapan insanlar şimdi çift hakkında söylediklerinden pişmanlık duyuyorlar.